Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber LOL sürpriz paketlerinden açacağız. Ee, bu şekilde önü. Ee, arkası da bu şekilde. Ee, burada sürpriz paket yazıyor. Sürpriz paketi yazıyor. Burada da LOL sürprize LOL sürprize yazıyor. Hadi o zaman e, çok fazla vakit kaybetmeden açalım. Açmak istemiyorum. Açtım. Aa, içinden böyle bir şey çıktı. Bunun ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Arkadaşlar sizce bu ne? Bunu buradan çıkartıyor muyuz? Hemen bir göstereyim de. Ha, buradan çıkartıyoruz. Bakın bu şekilde bir tane bebek çıktı. Şu elde ben bunu bir çıkartayım. Ben bunun nasıl olduğunu biliyorum. Şimdi e, demin anladım nasıl olduğunu. Şu şekilde yapıyorsunuz ve bu böyle süs olarak şurada mesela duruyor. Evet ama burada düştü mesela ama ben burada durdurabiliyorum. Size sonra gösteririm. Ee, bakayım burada oo, oo, ne diyor? Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Ee, bunlardan alırsak içinden lol bebek şeyleri çıkıyormuş. Kıyafetleri neyse geçelim. Aa, burada iki tane lol bebek şeyleri kartlardan çıktı. Şekilde, arkası bu şekilde. Çok güzel şeyler çıkıyor var ya. Sahne böyle bir şey çıktı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama bu da herhalde bilmecedir. Arkadaşlar içinde daha ne var çok merak ettim. Sakız çıktı. Onu hissettim. Sakız. Lol bebek sakızı. Bakayım bu ne? Sticker galiba. Bakayım. Ha, sticker galiba. Bir saniye. Çıkartamadım. Yapıştıramıyorum, çıkartamıyorum ya. Bu mu ki? Neyse sonra açarım. E, bu şekilde bir şey çıktı. Böyle bir şey çıktı. E, bakalım içinde başka bir şey var mı? Oo, elimizi yokladık ve hiçbir şey yok. E, ben bu paketini atmayacağım. Saklayacağım. İçine bir şeyler falan koyarım. Bu arada arkadaşlar iki gün sonra Babalar Günü. Ee, buradan bütün herkesin Babalar Günü'nü kutluyorum şimdiden. Ee, o zaman her şeye baktığımıza göre başka bir videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay. Aa, bu arada kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu videomu beğendiyseniz e, kanalıma e, işte abone olmayı da unutmayın. Sizleri, e, sizleri çok seviyorum. Başka videomda görüşürüz.